Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere poğça yapacağım. Çok kolay ve pratik bir tarif vereceğim ve yumuşacık, pufuduk pufuduk güzel poğaçalar yapacağız arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken 2 çay bardağı sütümüz var arkadaşlar. Bunu kaynatmıyoruz. Sadece bir ılık olacak şekilde ısıtıyoruz. Ve içerisine yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Ve 2 paket kuru maya. Az isterseniz şeyde kullanabilirsiniz. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bunu böyle güzelce bir karıştıralım arkadaşlar. Karıştıralım ve bunu biraz bekleteceğiz ki içindeki mayalar çalışmaya başlasın. Ve hamurumuzu güzelce bir pufuduk yapsın. Şöyle güzelce karıştıralım. Bu arada da kanalıma abone olmadıysanız olmanızı tavsiye ederim. Ve bildirim butonunu da açın ki yeni bildirimlerden haberiniz olsun. Ve diğer tariflerime de bir göz atabilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, bunu böyle güzelce karıştırdıktan sonra yapmamız gereken işlem bu. Ve üzerini şöyle bir kapatalım. Bir 10 dakika sonra diğer malzemelerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi mayamı 10 dakika kadar beklettim. Ve şimdi diğer malzemeleri ilave edeceğim. Öncelikle 200 gram margarin veya tereyağı. Bu size kalmış. İstediğinizi koyabilirsiniz. Ondan sonra 2 adet yumurtam var. Şu şekilde. 1 çay bardağı sıvı yağ. Şu şekilde de 1 çay bardağı yoğurt. Ve 1 su bardağı su arkadaşlar. Tuz ilave edeceğim. Ben 1,5 tatlı kaşık kullanacağım. Fakat siz ne kadar isterseniz ona göre ilave edersiniz.
Önce bunu bir karıştırmak istiyorum şöyle bir ununu ilave etmeden önce. 1 kilo da un kullanacağız arkadaşlar. Ve bu poğaçaları tabii ki misafirlerinize, kendiniz yiyebilirsiniz ve bilhassa şimdi de hazır okullar açılmışken çocukların beslenmesinde kullanabilirsiniz tabii ki. İçine ne koyacak derseniz bu tamamen size kalmış bir şey. Ben bugün beyaz peynir ve sucuklu bezelye karışımı yapacağım. Ama siz tabii ki alternatif olaraktan peynir olabilir, küçük küçük tavuk parçaları olabilir, çikolata olabilir, sucuk, salam, bu tamamen size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, bu işlemi bitirdikten sonra şöyle unumu azar azar ilave ediyorum. İlk önce bir kepçe yardımıyla şöyle bir toparlaması için bir kepçe yardımıyla karıştıracağım. Ve ondan sonra elimle güzelce yoğurma işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, ben hamurumu biraz toparladım tasımın içerisinde. Ve şimdi de tezgahıma alacağım. Öncelikle az bir şey un alıyorum tezgahıma ki hamur yapışmasın. Şimdi bunu burada güzelce bir yoğuralım arkadaşlar şöyle. Ve ondan sonra da bezeler yapıp dinlenmesine alacağım. İçindeki yağların tereyağı olsun, margarin olsun böyle güzelce eridiğinden emin olalım. İçinde böyle topak topak kalmasın. Evet arkadaşlar, hamurumu yaklaşık 5 dakika kadar yoğurdum güzelce. Şöyle yumuşacık, hafif yağlı, yumuşacık bir kıvama gelecek. Tabii sizin un kalitesine göre, siz ona göre kendiniz ayarlarsınız. Şimdi bunları ufak ufak beze yapacağım arkadaşlar. Önce tezgahıma şöyle biraz un alıyorum ki hamuru yapışmasın. Tezgahımda tutacağım bezeleri ben. Şu şekilde. Şu ufak ufak kesiyorum. İlk etapta yaklaşık bir ceviz büyüklüğü kadar olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık şu boyutta ceviz büyüklüğü kadar ufak ufak bezeler yapalım. Şu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini yapayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Evet, sonunda bütün hamurlarımı beze halinde tuttum arkadaşlar. Ve şimdi bir bez ile üzerlerini kapatıyorum. Şöyle güzelce etrafını kapatalım, hava almayacak şekilde. Ve bunları yaklaşık yarım saat kadar bekleteceğim. Şöyle güzelce bir kabarsınlar. Ve bu arada da iç hazırlığına geçelim arkadaşlar. Evet, hamurlarım dinlenirken, kabarırken bu arada ben iç hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Ben bugün iki çeşit yapacağım. Sucuklu mısır ve diğeri de beyaz peynir ve maydanoz yapacağım. İki çeşit. Ondan sonra bakalım hamurum eğer artarsa veya harcım artarsa ona göre bir ayarlama yapacağım. Ve şimdi de yarım saat hamurun dolmasını bekliyorum. Zamanı geldikten sonra açıp ondan sonra inşallah yapmaya başlayacağız. Evet, yarım saatimiz doldu arkadaşlar. Ve şimdi tezgahıma az biraz un aldım hamurum yapışmasın diye. Zaten biraz yağlı hamur olduğu için büyük ihtimal yapışmayacaktır ama biz yine kendimizi garanti alalım. Şuradan bir adet hamurumuzu alıyoruz. Şöyle güzelce el yardımıyla açıyoruz arkadaşlar. İsteyen varsa merdane de kullanabilir. Şu şekilde yuvarlak, yuvarlak olacak şekilde güzelce açıyoruz. Evet. Ben ilk önce sucuklu mısırlı yapmak istiyorum birkaç tane. Arkadaşlar şöyle biraz ortasına koyuyoruz. Ben kapatıp yani kenardan kapatıp yapmıyorum. Neden? Çünkü pişerken çoğu zaman bu kapanan yer tutmuyor. Ağzı açılıyor ve içindeki malzeme dışına döküldüğü için ben şöyle iki ucunu birleştirip bu birleşen noktayı alta getiriyorum ki ağzı açılmasın diye arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde. Evet, şu şekilde. Biraz da bastıralım. Tamam. Bir tane daha göstereyim. Hamurumuzu alıyoruz. Şöyle hemen el yardımıyla güzelce açıyoruz. Zaten çok yumuşak, çok yumuşak bir hamur arkadaşlar. Çalışması çok kolay. Şu şekilde. Ve bir kaşık kadar da iç harcı koyuyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Üzerini şöyle kapadım. Hafifçe bastıraraktan şöyle ucunu. Ve hepsini yaptıktan sonra az şöyle bir tarafına katlayın. Ve ters çevirin, üzerinden hafifçe bastırın şöyle. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ben bunların hepsini yapayım. Tepsime koyduktan sonra bir sonraki aşamada görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, birinci tepsimi hazırladım ben. Bir kaseme bir adet yumurta aldım. Güzelce çırptım. Ve şimdi üzerine önce bir yumurtasını süreceğiz. Ve ondan sonra tabii ki isterseniz susam, çörek otu ilave edebiliriz üzerine. Ben her zaman yapıyorum. Hem farklı bir tat veriyor. Hem de içindekinin ne olduğunu bilebiliyoruz. Yani ortadan bölmeden. Çünkü ben peynire beyaz susam kullanıyorum. Ve genelde kıyma veyahut da et türlerine çörek otu kullanıyorum. Yani siyaha siyah, beyazı beyaz. O şekilde de kolayca belli oluyor ortasından bölmeden. Evet, hepsini şimdi yumurtaladım. Şuradakiler sucuklu olanlardı. Bunları çörek otu ilave ediyorum. Arkadaşlar ben bir de üzerine ilave ettikten sonra bir kat daha yumurtayla gidiyorum ki güzelce yapışsın. Aksi takdirde çoğu zaman şey oluyor. Düşüyorlar. Düşmemesi için. Evet arkadaşlar, size sonuna kadar göstermek istemedim sıkılmayın diye. İşlemlerimi yaptım. Fırınımı 180-200 dereceye ayarladım ve üzeri kızarıncaya kadar fırınımı veriyorum. O da yaklaşık tahminen 10-15 dakika, yok pardon 15 dakika kadar sürebilir. Tabii ki her zaman söylediğim gibi bu fırından fırına değişiklik gösterebiliyor. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı pişirdim. Böyle güzel güzel oldu ve şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel yumuşacık oldu. Ben böyle bir sunum yapmak istedim. Siz de tabii ki farklı şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi misafirinize, çocuklarınızın okul beslenmesine de koyabilirsiniz bunları. Onda hiçbir sakınca, sıkıntısı yoktur. Ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ve bildirim zilini de açın ki yeni bildirimlerden haberiniz olsun. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun.